Dis is Tıp'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıralama sitelerinin güvenilirliği hakkında konuşacağız. Belirlediğimiz iki tane güzel site var ve 6-7 farklı arkadaşımızdan aldığımız geçen senenin 2019 YKS'nin verileri mevcut. Bunları birleştireceğiz. Bakalım hangi site daha güzel sonuç veriyor. Bunları öğrenmeye çalışacağız. Tercih döneminde de sizlere yararlı içerikler üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Önümde arkadaşlarımdan ve internetten bulduğum bazı 2019 YKS verileri mevcut. Bunları Puango ve Başarı Sıralamaları sitesinde girdik ve karşılaştıracağız. Hadi ilkiyle başlayalım arkadaşlar. 38'e 1 Türkçesi varmış bu arkadaşımızın. 19 1 sosyal, 35 matematik, 11'e 3 diye gidiyor. Bunları Puango sitesine yazdığımızda bize verdiği sonuç 6700'e 6689. Buraya bakıyoruz 6680, 6317. Yerleştirmede biraz fark var arada. 300'e yakın bir fark var. AYT'yi de işin içine katalım. Bakalım sıralama nasıl değişecek. Ne diyor? 102.000 hamıymış. 97.000 yerleştirmesiymiş sayısalın. Burada ne diyor? 102.000, 97.000. Evet, yakın. Sözele baktığımızda arkadaşımız 19. olmuş. 19-12, 19-18 demiş. Burada tutturamamış. Eşit ağırlığa baktığımızda 1249'a 1168 demiş. 1249'a 1168. Yerleştirmede yine bir şaşma var. Evet, şimdi de başarı sıralamalarına bakalım. 6774'e 6214 demiş. Gayet yakın. AYT'ye bakalım. Sayısal, eşit ağırlık, sözel. Evet. 102.000'e 101.000, yine 102.000 yakın. 97.000, 97.000 yakın. 1071'e 1074 arkadaşlar. Bayağı yakın gerçekten. Başarı sıralamaları burada iyi iş çıkarmış. 19'a 10. Burada da gayet güzel bir iş çıkarmış. Sanki bu verilerde başarı sıralamaları bir tık önde gibi. Şimdi ikinci verimize geçelim. Bu arkadaşımızın nasılmış? TYT'si 230'a 281 çıkmış. Gerçeği de 215'e 146. Evet, yerleştirmesinde bir yanlışlık var. Yanlış hesaplamış site. Biraz sıkıntılı gibi duruyor. Şimdi AYT'sine bakalım. 2135'e 1797 diyor. 2135'e 1797. Yine bir şaşma var sanki. Bir değişiklik, gariplik var. Eşit ağırlıkta 115'e 79 demiş. 115'e 79. Evet, idare eder. Sözel 11.000'e 7400 demiş. 11.000'e 7400 yerleştirme puanında yine bir şaşma var. Şimdi başarı sıralamaları sitesine geçelim. 231'e 156 demiş. 231'e 156 gayet güzel. Gayet iyi.
Peki AYT'de ne yapmış? 1779'a 1575. 1779'a 1575. Çok güzel. Gerçekten yakın değerler. 102'ye 78, 101'e 76. Çok güzel. 11.000'e 6875. O da çok güzel. Burada da bir tık önde başarı sıralamaları. Üçüncü verimize geçelim arkadaşlar. Neymiş üçüncü verimiz? Biraz yukarıki bir aralık. 135 bine 125 bin, 135 bin, 125 bin. Burada tutturmuş. Yakın, gayet yakın. Çok iyi. AYT'ye geçelim. Sayısal 99-95. 99-95. Bu da çok güzel. Eşit ağırlık 216'ya 195. O da güzel. Yakın değerler. Bakalım başarı sıralamaları ne demiş? 134.000. Bakıyoruz. 134.000. Gerçekten başarılı. 124.726 demiş. 718. 8 kişi var arada arkadaşlar. Çok gerçekçi bir hesaplama olmuş. Hemen AYT'ye bakalım. 98, 98, 95, 95. Bu da çok güzel. Eşit ağırlığa bakalım. 213, 192. 213, 192. Bu da çok iyi. Burada da bir tık önde. Başarı sıralamaları sitesi. Burada da bir tık önde arkadaşlar. Şimdi sona kendi sıralamamı sakladım. Bakalım Puango sitesi benim 2019 YKS'deki netlerime hangi sıralamayı veriyor? Benim sıralamam ne arkadaşlar? Öncelikle TYT'ye bakalım. Benim TYT'm 22.831'miş, 23.579 demiş. İdare eder. Yerleştirmeye bakalım. 21.500, 21.067. 500 kişilik bir fark var. Gayet iyi. Bir sıkıntı oluşturmaz. 20.000'lik bir sıralamada 500. AYT'yi de işin içine katalım. 5103 yapmışım. 5400 demiş. Sanki biraz sıkıntılı. Yani bir tık fazla aralık. 5278, 5484 demiş. Eşit ağırlık sıralamam 21.902, 23.000, 21.160, 20.750. İdare eder. Şimdi başarı sıralamalarına bakalım arkadaşlar. Ne demiş? 23.046. 200 kişilik bir fark var. Bakın burası çok güzel. 21.067, 21.000, 21.044. Sadece 23 kişilik bir fark var ve gerçekten çok güzel tahmin etmiş. Güzel bir sistemi var sanırım. Başarı sıralamaları biraz önde oluyor Puango'ya göre. Sayısala bakalım. 5103, 5000, 5278. Burada da 80 kişilik bir fark var arkadaşlar. Eşit ağırlıkta da çok yakın birbirine sayılar. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Başarı sıralamaları biraz daha iyi tahmin ediyor diyebiliriz. Biraz daha güvenilebilir bir site diyebiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Her konuda içerik üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Bölüm incelemeleri, meslek incelemeleri, 9, 10, 11, 12'ler, mevzulara özel videolar ve çalışma döneminizde bu maraton başladığında, tatiller çıktığımızda Pomodoro canlı yayınlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Abone olarak bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çalışanlar için iyi çalışmalar, tatilde olanlar için iyi tatiller dileyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.